Şu an Salıpazarı ilçemizde yaklaşık beş yıldır yılan hikayesine dönmüş. Aslında size baraj yeri göstermek isterdim ama yine baraj şantiyesinin, yani beş yıldır yılan hikayesine dönmüş Salıpazarı baraj inşaatının başlayamayan ama binaları kurulmuş şantiyesinin önünden sesleniyorum. beş yıl önce büyük alalarla, valalarla Çarşamba Ovası'nı selden kurtaracak, çiftçinin zarar etmesine engel olacak, selleri engelleyecek bir baraj ihalesi A K P iktidarı tarafından yapıldı. O zamandan bu zamana müteahhitler değişti, ödenek alınmadı. iki bin on dokuz yılında bu yapılamayan baraj yeri yüzünden Çarşamba ve Terme, Salıpazarı ilçelerimiz sular altında kaldı. Binlerce hektar arazi sular altında kaldı. Çiftçinin ürünleri perişan oldu ve üzülerek yaşadık ki iki tane de evladımızı, iki tane hemşerimizi de kaybettik. Sonrasında barajı bugün yapacağız, yarın yapacağız. Büyükşehir Belediyesi'ne devredildi. AK Partili Genel Başkan Yardımcıları açıklama yaptı. Müjde, bu sefer başlıyoruz diyeli üzerinden yaklaşık şimdi altı yıl oldu. Buradan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Samsun milletvekillerine, projeyi devralmış Büyükşehir Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Her köşe başına millet bahçesi yapıyoruz deyip hava atacağınıza, Samsun'un merkezini beton yığını kütlelerle donatıp kendi yandaşlarına, yandaşlarınıza rant yaratacağınıza, binlerce hektar dönüm araziyi etkileyen bu kapalı havada tekrar metrekareye yoğun bir yağmur yağarsa binlerce hektar alanı etkileyecek, selden kurtaracak baraj yerine hala bir çivi çakmamışsınız. Hala bu Samsunlulara ya nasip deyip inşallah yağmur yağmaz deyip insanlara dualara mahkum bırakmışsınız. Ayıp ediyorsunuz. Yarın bir daha sel olursa, bir daha beklenenin üzerinde Salıpazarı, Çarşamba, Terme Havzası'na yağmur düşerse buradaki ortaya çıkacak maddi zararlardan, İnşallah olmaz da ortaya çıkacak can kayıplarının tamamından Samsun Büyükşehir Belediyesi ve AK Partili milletvekilleri sorumludur. Milyonlar israf edeceğinizce burada otuz milyon T L'lik bir yatırımla koskoca Çarşamba Ovası'nı selden, on binlerce insanımızı da, insanımızı da ölüm riskinden kurtarabilirsiniz. Gelin bu barajı yapın, biz el verelim. El vermezseniz, bu barajı yapmazsanız buradaki doğabilecek bütün kazalardan, bütün veballerden sizler sorumlusunuz.